Merhaba canlar, merhaba abiler, merhaba arkadaşlar. Çok güzel kuşlar getirdim. Hepinizin aklını alacağım. Üst düzey kuşlar getirdim. Üst düzey. Üst düzey neyse. Bak. Çok güzel böyle bir tane dişi ala ama kuş güzeli. Hepsi oyunlu abiler. Kuşların hepsi oyunlu. Vur lan, vur lan. Beyaz ala bakın. Ha, heh, ayakları gördünüz değil mi perdahı? Biraz önce şapır şapır yapıştırıyordu. Kuş işi böyle işte. Gördüğünüz taklasını bir. Oyunsuz yok abi. Hep, hep, hepsi, hepinizin aklını alacağım. Hepinizi. Ee, hepinizin aklını alacağım. Bakın. Miskinin güzelliğine bakın. Anladınız siz onu değil mi? İki. Anladınız siz onu. İki. Bir de kuşlar yemli abiler. Çok güzel bir tane arka tepe mavi dişimiz var. Üç. Ama altın oran. Altın oran. Üç. Mükemmel bir fiziği var. Üç. Burada yine galiba bu da dişi. Üç yok lan, erkek bu. Dört. Oyunsuz yok abiler. Oyunsuz yok. Dört. Çıldırmış bu kuş. Beş. Dişiye benzer. Burada bir tane çakmaklımız var. Kara çakmaklı. Altı. Ayağına gazete dolandı. Burada yine bir miskimiz var. Eyvah. Az kala çakılacaktı. Yedi. Az kala yere çakılacaktı. Burada sazlı bir tane mavimiz var. Dişi. Banko dişi. Sekiz. İyi oyunlu abiler. Çok iyi oyunlu kuş. Sekiz. iki, dört, altı, sekiz. Bakalım başka ne çıkacak kutudan. Burada yine bir tane mavimiz var. Nasıl bir kuşsun oğlum sen? Maşallah, subhanallah. dokuz. Çok güzel bir erkek. dokuz. Başka kutuda. Burayı tamamlayalım. Oraya ne atalım abiler şimdi size? Ne verelim abime? He, ne verelim? Şu kuş çok hoşuma gitti. Şu ballı. Genç.
on. Ondan sonra başka dişi verelim size, dişi. Dişi verelim, dişi. Ah, şu dişi. Ala dişi bakın. Kanatlarında makas mı vardı bu kuşun? Aynen bakın, kanatlarında makas var. İki kanadında da makas var. on bir. on bir. Kuş güzel. Onun yavruları da var şu gözde. Başka ne verelim size abi? Ya on bir. Bir de şunu, şunu atalım bakın. Bir de şu kuşu atalım oraya. Dumanlıyı çok güzel. Bacak kadar boyu var orada, millet de ka- kavga ediyor. on iki tane kuş. on iki tane kuş. Hatta yanına şu dumanlıyı da mı atalım? Atalım gitsin lan. Yansın geceler. Yansın geceler, pelin su heceler. on üç tane kuş var. Onları büyük ihtimal dumanları takım yaparsınız. Bunların hepsi sadece iki bin lira. iki bin lira. Abiler bunları mezatçılar görse zaten alır. Yani mezatçılar bunları çekilişe alsa zaten bir iki kuştan kurtarır parasını. İnanın şu kuşu, bakın şu maviyi kümesinden alamazsınız yani. iki yüze, üç yüze, beş yüze vermezler yani. Anladınız mı? Tek başına söylüyorum. Tek başına. O maviyi size kimse vermez. Mesela perçemli miskiyi vermez. Beyaz alayı vermez. Ballıyı vermez. Bunu İzmit'ten alamazsınız şu bal, ballıyı. Vermezler. Dün mezatta takımı şu kuşların altı yüze, yedi yüze, bin liraya gitti ya. Vermezler yani. Bakın yine orada ala, ala dişimiz var. Miskimiz var. Arka tepe mavimiz çok güzel. Kirli dumanlımız çok güzel. Yine burada bir tane daha kirli dumanlımız var. on üç tane kuş. Bunlar sadece iki bin lira. Bunların jet hızıyla satılması lazım. Jet hızıyla. Jet hızıyla bunların satılması lazım. Alan abime, kardeşime şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Bakın şu kuş ayaklarının parmaklarının üstünde yürüyor. Bakın yürüyüşe bakın. Parmaklarının üstünde yürüyor, yürüyor bak. Kuştaki güzelliği, asalete bakın bakın. Bunu istasyondan Serkan diye arkadaşım var. Sağ olsun o hediye etti bana. Tatile çıkacak, kuşları azaltıyor. Yani işte bunların içlerinden dediğim gibi kümes kuşları var. Kaçırmayın derim ya. Daha ne diyeyim size.
Daha size ne diyeyim abiler? Ben derdimi size nasıl anlatayım baba? Şov yaparız, şov. Herkes videoları mutlaka beğensin. Nokta dahi olsa yorum yapın. Kuş arayan arkadaşlara bu videonun linkini göndererek kanala da destek olabilirsiniz. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun.